Eşimin cenazesinden eve döndüğümüzde gelinim bana döndü ve soğuk bir sesle artık Mehmet yoktu. Yasımı tutmam, eşyalarımı toplayıp bir daha asla buraya gelmemem gerektiğini söyledi. Bu evin hiçbir zaman benim olmadığını, sadece burada oturduğumu belirtti. Oğlum sadece başını salladı ve gülümsedi. O anda hayatımın en büyük şokunu yaşayacağımı bilmiyordum. Çünkü ertesi gün bankaya gittiğimde öğrendiğim gerçek onların tüm planlarını altüst edecekti. Hikayemi sonuna kadar dinle ve lütfen hangi şehirden izlediğini yorumlara yaz. Ne kadar uzağa ulaştığımı görmek istiyorum. Yemek odası Mehmet'in varlığı olmadan bambaşka hissediliyordu. kırk dört yıllık evliliğimizde ilk kez onun boş sandalyesine bakıyor, kalbimin derinliklerinde büyüyen o acıyı hissediyordum. Henüz cenazesinden dönmüştük ve Mehmet'i kaybetmiş olmanın şokuyla başım dönüyordu. Her nefes alışım zorlaşıyordu sanki, göğsümde dev bir yumruk oturmuş gibiydi. Sofrada üçümüz oturuyorduk ama atmosfer dondurucu soğuklukta geçiyordu. Gelinim Seda bana hiçbir zaman sıcak davranmamıştı. Ama bugün bambaşka bir sertlik vardı yüzünde. Gözlerinde soğuk bir hesaplama, adeta zafer kazanmış birinin bakışları. kırk yedi yaşındaki oğlum Selim ise bana bakamıyordu bile. Küçükken annesine sığınan çocuk artık yoktu karşımda. Mehmet'in en sevdiği köftelerden yapmıştım akşam yemeği için. Alışkanlık gücü sanırım, yoksa iştahım yoktu. Ellerim hala titriyordu, cenaze yorgunluğu ve şok halinin etkisi devam ediyordu. yetmiş yaşında olmama rağmen bugüne kadar hiç bu kadar yaşlı hissetmemiştim kendimi. Seda çatalını masaya bıraktığında çıkan ses kulaklarımda yankılandı. Yüzünde sahte bir gülümseme belirdi ve bana döndü. İçimde kötü bir his uyandı bu bakışı gördüğümde. Yıllardır Mehmet'in yanında olduğumu, bu evde on binlerce anı biriktirdiğimi, her köşesini temizlediğimi hiçe sayarcasına konuşmaya başladı. Bu evde tek başına yaşamanın çok zor olacağını, yaşımın ilerliyor olduğunu belirtti. Seda, çatalını masaya bıraktığında çıkan ses kulaklarımda yankılandı. Yüzünde sahte bir gülümseme belirdi ve bana döndü. İçimde kötü bir his uyandı bu bakışı gördüğümde. Yıllardır Mehmet'in yanında olduğumu, bu evde on binlerce anı biriktirdiğimi, her köşesini temizlediğimi hiçe sayarcasına konuşmaya başladı. Bu evde tek başına yaşamanın çok zor olacağını, yaşımın ilerliyor olduğunu belirtti. Seda, çatalını masaya bıraktığında çıkan ses kulaklarımda yankılandı. Yüzünde sahte bir gülümseme belirdi ve bana döndü. İçimde kötü bir his uyandı bu bakışı gördüğümde. Yıllardır Mehmet'in yanında olduğumu, bu evde on binlerce anı biriktirdiğimi, her köşesini temizlediğimi hiçe sayarcasına konuşmaya başladı. Bu evde tek başına yaşamanın çok zor olacağını, yaşımın ilerliyor olduğunu, bakıma ihtiyacım olduğunu belirtti.
Selim ve kendisinin benim için en uygun çözümü düşündüklerini söyledi. Ses tonundaki bu sahte şefkat beni rahatsız ediyordu.
Aklımdan kötü senaryolar geçmeye başlamıştı ama henüz tam olarak ne demek istediğini anlayamıyordum. Selim nihayet konuştu ama sesi fısıltıdan çok farklı değildi. Benim daha küçük ve yönetimi kolay bir yerde yaşamam gerektiğini düşündüklerini, bu evde yalnız başına zorlanacağını söyledi. Sözleri yüreğime bıçak gibi saplandı. Bu ev benim yuvamdı. Mehmet'le beraber hayat kurduğumuz yerdi. Her odası, her eşya onunla olan anılarımızı barındırıyordu. Seda'nın maskesi tamamen düştü o anda. Artık Mehmet'in olmadığını, yasımı tutup eşyalarımı toplamam gerektiğini tekrarladı. Bir daha da buraya gelmemenin, gerçekçi olmam gerektiğini belirtti. Bu evin hiçbir zaman benim olmadığını, sadece burada oturduğumu vurguladı. Sözlerin ağırlığı üzerime çöktü. Sadece oturuyordum mu? kırk dört yıllık evlilik, bir aile kurma, evlat yetiştirme sadece geçici bir oturma durumu muydu? Selim başını salladı ve gülümsedi. Seda'nın haklı olduğunu, bu evin babasının olduğunu, artık kendisinin olduğunu belirtti. Benim burada misafir olduğumu söyledi. İki hafta içinde başka bir yer bulmam gerektiğini, çünkü burayı düzenlemeyi planladıklarını açıkladı. Dünyam ayaklarımın altından kayıyordu. İki hafta, bir ömrü kutulara sığdırmak için iki hafta. Sessizce ayağa kalktım. Bacaklarım titriyordu ama gururumu korumak istiyordum. Yukarı kata Mehmet'le paylaştığımız odaya çıktım. Her köşesi onun kokusunu taşıyordu hala. Yatağının kenarına oturdum ve aynada kendime baktım. yetmiş yaşındaki kadın çok daha yaşlı görünüyordu. Gri saçları dağınık, gözleri şok ve kederde donmuştu. O karanlık odada otururken yası ve şokun altında küçük bir şey kıpırdamaya başladı. Kararlılık tohumuydu bu. Mehmet hep finansal işleri kendisi halletmişti ama bana da dikkatli olmayı öğretmişti. Yarın bankayı arayacak, durumumu öğrenecektim.
Çünkü Selim ve Seda beni bu kadar kolay silip atacaklarını sanıyorlarsa yanılıyorlardı. Ertesi sabah erken saatte Mehmet'in kahvesini yapma alışkanlığımla uyandım. Sonra gerçek yine yüzüme çarptı. Artık o yoktu. Tek başıma mutfakta otururken içime garip bir huzursuzluk çökmüştü. Selim ve Seda daha gelmemişlerdi ama geleceklerini biliyordum. Ev gezisi yapmaya, ölçü almaya geleceklerdi. First National Bank on beş dakikalık yürüme mesafesindeydi. yirmi yıldan fazladır aynı bankayı kullanıyorduk. Mehmet hep bu işleri kendisi hallettiği için ben genelde arabanın içinde bekledim. Şimdi keşke ona eşlik etseydim diye düşünüyordum. Banka müdürü Ayşe Hanım beni kibarca karşıladı. Mehmet Bey'in vefatını duyduğuna çok üzgün olduğuna, ne kadar iyi bir insan olduğunu söyledi. Ben de teşekkür ettim ve finansal durumumuzu öğrenmem gerektiğini açıkladım. Mehmet her şeyi yönetirdi ve ben pek hakim değildim bu konulara.
Ayşe Hanım bilgisayarına yöneldi ve birkaç saniye sonra kaşları kalktı. Sandığından çok daha fazla hesap olduğunu belirtti. İlk olarak bizim ortak kullandığımız vadesiz hesabın mütevazı bir miktar olduğunu, birkaç ay geçinecek kadar bulunduğunu söyledi. Ama beklemememi istedi çünkü benim adıma açılmış ayrı bir tasarruf hesabı daha vardı. İkinci kağıdı önüme koyduğunda gözlerim büyüdü. Bu bakiye çok daha büyüktü. Yıllarca rahat yaşayabileceğim kadar. Mehmet'in tasarruf konusundaki titizliği sayesindeydi bu. Omuzlarımdan gerginlik akmaya başladı. Ayşe Hanım hala ekranı inceliyordu. Doğrulaması gereken birkaç hesap daha gördüğünü, bazılarının yalnızca benim adıma açıldığını belirtti. Bu nasıl olabilirdi? Ben hiçbirinden haberdar değildim. Mehmet tüm finansı yönetirdi. Kayıtlarına göre dört ek hesap daha olduğunu açıkladı. İki vadeli mevduat, bir para piyasası hesabı ve beş yıl önce kurulmuş bir güven fonu. Başım dönmeye başlamıştı. Bu hesaplardan hiç haberim yoktu. Mehmet Bey'in aile durumları hakkında endişeleri olup olmadığını sordu. Bazı müşterilerinin miras anlaşmazlıklarını önlemek için ayrı hesaplar oluşturduklarını anlattı. Sorusu beni şaşırttı. Ne demek istiyordu? Bazen karmaşık aile dinamiklerinde eşlerin diğerinin finansal güvenliğini sağlamak için önlemler aldıklarını açıkladı Ayşe Hanım. Mehmet'in son yıllardaki davranışlarını düşündüm. Seda'nın harcama alışkanlıkları hakkında sorduğu keskin sorular, Selim'in finansal sıkıntılarından bahsettiğinde sessizleşmesi geldi aklıma. Ayşe Hanım birkaç sayfa daha yazdırdı. İlk vadeli mevduatın yedi yıldır her yıl yenilendiğini söyledi. İkinci hesabın üç yıl önce açıldığını belirtti. Para piyasası hesabına ortak hesaptan düzenli olarak küçük miktarlarda para aktarıldığını ve zamanla büyük bir yekün tuttuğunu açıkladı. Rakamlara baktığımda şok oldum. Bunlar acil durum fonu değil, bir ömür boyu rahat yaşamamı sağlayacak büyüklükte meblağlardı. Nasıl mümkün olabilirdi bu? Ben hiçbirine imza atmamıştım. Aslında imzaladığını söyledi Ayşe Hanım. Bir dosya çıkararak belgelerin hepsinde benim imzalarım olduğunu gösterdi. Muhtemelen Mehmet Bey'in beni rutin güncellemeler veya sigorta formları diye imzalattığını belirtti. Belgeleri inceledim. Bazı tarihlerdeki imzaları hatırlayabiliyordum. Adres değişikliği, farklı hesap türüne geçiş gibi durumlar. Ama Mehmet bana neyi gerçekten imzalattığını hiç söylememişti. Bu hesapların tamamen benim olduğunu, yasal olarak her şeyin usule uygun olduğunu söyledi Ayşe Hanım. Bir şey daha olduğunu belirtti. Bahsettiği güven fonunun son beş yıldır bir iş hesabından düzenli para aldığını açıkladı. Kaya İnşaat Güven Fonu olduğunu, bunun eşimin şirketi olduğunu sordu. Evet ama Mehmet işi emekli olurken satmıştı. Selim satıştan gelen paranın ancak borçları kapattığını söylemişti bana.
Ayşe Hanım ekrana yeniden baktı. Kayıtlarına göre iş hesabının hala aktif olduğunu, düzenli ödemelerin yapıldığını belirtti ve bu güven fonuna aktarıldığını belirtti. Şirketin muhasebecisiyle görüşmem gerektiğini söyledi. Finansal durumumun sandığımdan çok farklı olabileceğini açıkladı. Bankadan çıkarken sersemlemiş gibiydim. Çantam hesap dökümleriyle doluydu ama kafamdaki karmaşa çok daha ağırdı. Eve dönmek yerine küçük bir kafeye park ettim. Ayşe Hanım'ın verdiği belgeleri tek tek okudum. Rakamlar yalan söylemiyordu. Mehmet benim haberim bile olmadan beni sistematik olarak korumuştu. Her hesap, her yatırım onun bana olan sevgisinin kanıtıydı. Güven fonlarına yapılan düzenli ödemelere bakınca bir örüntü fark ettim. Selim'in son beş yıldaki ziyaretleriyle eşleşiyordu. Genellikle borç isteklerinden sonra daha büyük miktarlar aktarılmıştı. Mehmet oğlumuzu desteklerken aynı zamanda beni de koruyordu. Telefonuma Selim'den mesaj geldi. Seda'nın bir emlakçı bulduğunu, evi gelecek hafta listelemeye başlayabileceklerini yazıyordu. Yeni yer bulmakta ilerleme kaydedip kaydetmediğini soruyordu. Mesajı uzun süre ekranda bıraktım. Çantamdaki belgeleri tekrar elime aldım. Selim ve Seda o kadar kendilerinden emindiler ki her şeyin kontrollerinde olduğunu sanıyorlardı. Oysa planları hiç anlamadıkları bir temel üzerine inşa edilmişti. Yarın şirketin muhasebecisini arayacaktım. Mehmet'in geride bıraktığı diğer sürprizleri öğrenecek ve sonra ne yapacağıma karar verecektim. Keder hala göğsümde ağır bir taş gibiydi ama altından başka bir şey yükseliyordu. Yıllardır hissetmediğim sessiz bir güç. Öztürk Muhasebe Bürosu küçük bir alışveriş merkezinde yer alıyordu. Daha önce hiç gitmemiştim. Mehmet iş toplantılarını hep kendi yürütürdü. Sadece sıkıcı evrak işleri derdi, benim gitmeme gerek olmadığını söylerdi. Fatma Hanım benim yaşlarımda, saçları çelik gri, deneyimli gözlü bir kadındı. Mehmet'in inşaat şirketinin hesaplarını on beş yıldan fazla yönetiyordu. Öncelikle başımın sağ olduğunu belirtti. Mehmet Bey'in hem iyi bir adam hem de dürüst bir iş insanı olduğunu söyledi. Bankada devam eden iş gelirlerinden bahsedildiğini ama benim bundan haberim olmadığını belirttiğimde durumu açıkladım. Fatma Hanım gerçekten şaşırdı. Habersiz olduğumu öğrenince bunun çok alışılmadık bir durum olduğunu belirtti. Mehmet Bey'in benden sık bahsettiğini söyledi. Oğlumun bana şirketin yıllar önce satıldığını belirttim. Fatma Hanım daha da şaşırdı. Satılmadığını belirtti. Yeniden yapılandırıldığını açıkladı. Beş yıl önce Mehmet Bey'in şirketin varlıklarını bir güven fonuna devrettiğini söyledi.
Kaya İnşaat Güven Fonu olarak ana lehtar olarak benim göründüğünü belirtti. Şirketin sahibi olup olmadığımı sorduğumda güven fonunun sahibi olduğumu, güven fonunun da şirketin sahibi olduğunu açıkladı. Mehmet'in yeniden yapılandırma sonrası daha küçük işler, güvenilir müşterilerle istikrarlı gelir modeli oluşturduğunu belirtti. Son beş yılın kâr zarar tablolarını gösterdi. Rakamlar o kadar yüksekti ki banka hesaplarındaki düzenli transferleri kolayca açıklıyordu. Ama Mehmet emekli olmuştu, artık çalışmıyordu. Operasyonel işlerden çekildiğini ama stratejik kararları onun verdiğini açıkladı. Günlük işleri Hasan ağabeyin yönettiğini söyledi. Onu tanıyıp tanımadığımı sordu, yirmi yıldan fazla Mehmet Bey için çalıştığını belirtti. Hasan ağabeyin son beş yıldır şirketi fiilen yönettiğini söyledi. Mehmet Bey'in ona kârın yüzdesi kadar bonus ayarladığını belirtti. Bu sayede onu motive ettiğini ve sadık kalmasını sağladığını açıkladı. Mehmet'in bana neden bunları hiç anlatmadığını sorduğumda Fatma Hanım tereddüt etti. Bunu söylemenin kendisine düşmediğini ama Mehmet Bey'in aile baskılarından endişelendiğini belirtti. Oğlumun finansal zorlukları ve gelininizin pahalı zevkleri hakkında konuştuğunu söyledi. Bütün parçalar yerine oturuyordu. Selim'in Mehmet'ten borç istemesi, Seda'nın rahat yaşam sürdüğümüze dair imalı yorumları. Mehmet bana sağlam bir kale inşa etmişti. Mehmet'in beni koruduğunu söylediğimde kelimeler farkındalıkla ağırlaştı. Fatma Hanım nazikçe ikimizi de koruduğunu belirtti. Oğluma yaptığı borçların küçümsenmeyecek miktarlarda olduğunu ama şirketin operasyon hesabından çıktığını, kişisel varlıklarımızdan olmadığını açıkladı. Hasan ağabey mutfağımda oturuyordu. Nasırlı elleri kahve kupasını tutuyordu. elli beş yaşında olmasına rağmen hala güçlü omuzları ve ağır işin verdiği sertliği vardı. Ama gözlerinde daha önce görmediğim yorgunluk vardı. Dürüst olmak gerekirse Mehmet Bey'in vefat ettiğinden beri uykularının kaçtığını söyledi. Sesi duygudan çatallayarak. Selim Bey'in geçen hafta şantiyeye uğradığını, varlıkları değerlendirme ve operasyonları sadeleştirme konuştuğunu belirtti. Bu durumun kendisi gibi insanlar için iyi haber olmadığını açıkladı. Selim'in ona tam olarak ne söylediğini sordum. Ailenin zor dönemden geçtiğini, iş hakkında zor kararlar alınması gerektiğini belirttiğini söyledi. Mevcut sözleşmelerin, ekipmanların listesini istediğini belirtti. Ayrıca deponun ve ofisin anahtarlarını da sorduğunu açıkladı. Hasan ağabeyin ona yetkiyi kimden alması gerektiğini öğrenmeden hiçbir şey yapmayacağını söylediğini belirtti. Mehmet Bey'in bir şey olursa yasal sahibinden haber beklemesini tembihlettiğini açıkladı. İçimi rahatlama dalgası kapladı. Mehmet bu senaryoyu öngörmüş, Hasan ağabeyin bekçi gibi davranmasını sağlamıştı. Benimle bir şey paylaşacağını ama aramızda kalması gerektiğini söyledi Hasan ağabey ciddileşerek.
Fatma Hanım'ın verdiği belgeleri masaya yaydım. Kaya İnşaat'ın bana ait olduğunu söyledim. Ne Selim'e ne de Mehmet'in bıraktığı mirasa ait olduğunu belirttim. Hasan ağabey belgeleri incelerken gözleri büyüdü. Mehmet Bey'in gerçekten üç adım sonrasını düşündüğünü belirtti. Kesinlikle böyle olduğunu söyledi. Kayıtların onun yönetiminde şirketin gayet karlı olduğunu gösterdiğini belirtti. Onun yönetimine devam etmesini istediğimi ama bir şeyi anlamam gerektiğini söyledim. Selim'in ailemizin finansal durumu konusunda dürüst davranmadığını, bugüne kadar yaşadığı her şeyi anlatıp anlatamayacağını sordum. Hasan ağabeyin yüzü karardı. Yıllardır birkaç kez geldiğini söyledi. Mehmet Bey ortada yokken nakit akışı hakkında bilgi istediğini belirtti. Yaklaşan müşteri ödemelerini öğrenmeye çalıştığını açıkladı. Bazen işin kendisini finanse edip edemeyeceğini sorduğunu belirtti. Her defasında babasıyla konuşması gerektiğini söylediğini belirtti. Aptal olmadığını, neler döndüğünü görebildiğini söyledi sesi sertleşerek. Geçen yıl Mehmet Bey'in büyük proje ödemesini yatırdığı gün Selim'in bankaya uğradığını belirtti. Tesadüf olduğunu söylediğini ama kasiyere depozito hakkında soru sorduğunu duyduğunu açıkladı. Mideme yumruk oturmuş gibi hissettim. Selim şirket gelirlerini takip ediyor, babasından para isteyeceği zamanları buna göre ayarlıyordu. Selim'in şirketten geçen paranın ne kadar büyük olduğunu bilip bilmediğini sordum. Hasan ağabey uzun sessizlikten sonra miktarın fazla olduğunu fark ettiğini ama tam boyutunu bilmediğini söyledi. Selim arabadan indiğinde mutfak penceresinden profilini izledim. Elleri cebinde ağır adımlarla eve yaklaşıyordu. Yüzünde her zamanki gülümseme yoktu, yerine karışık tedirginlik yerleşmişti. Seda'nın gelmemesi dikkatimi çekti. Kapıyı açtığımda oğlum beni selamladı ama sesi her zamanki yumuşaklıkta değildi. İçinde zoraki sakinlik vardı. Masanın üstünde muhasebe bürosundan aldığım belgeler duruyordu. Bunları görünce kaşları çatıldı. Onunla konuşmam gereken bir şey olduğunu söyledim. Sesimdeki kararlılık beni bile şaşırttı. Mehmet'in bana bıraktığı mirasla ilgili olduğunu belirttim. Selim sandalyeye oturdu, kollarını kavuşturdu. Seda'yla plan yaptıklarını söyledi. Ev satıldıktan sonra bana uygun daire bulacaklarını belirtti. Maddi sıkıntı yaşamamam için destek olacaklarını söyledi. Destekle ilgili teşekkür ettiğimi ama gerek olmadığını belirttim. Mehmet'in destekten çok daha fazlasını bıraktığını söyledim. Kağıtlardan birini alarak güven fonu evrakları olduğunu açıkladım. Kaya İnşaat'ın tüm varlıklarının bana devredildiğini belirttim. Selim'in gözleri büyüdü, dudakları aralandı. Şirketin kendilerine, aileye ait olması gerektiğini söyledi boğuk fısıltıyla. Böyle olmadığını belirttim. Mehmet'in şirketi bana bıraktığını, her adımı yasal olarak sağlamlaştırdığını söyledim. Şirketin ne yapacağını sorması üzerine anlamam gerekmediğini, kendisinin büyütebileceğini söyledi sesi yükselirken.
Şirketin Hasan ağabeyin yönetiminde harika gittiğini, böyle devam edeceğini belirttim. Kendisinin ve Seda'nın bu işte hakkı olmadığını söyledim sertçe. Bana borçlu olduğumu söyledi yumruğunu masaya vurarak. Mehmet'in eşi oğlu olduğunu, hakkı olduğunu belirtti. Gözlerinin içine baktım. Mehmet'in borcunu ödediğini söyledim. Yıllarca borç para verdiğini, belgelerin elimde olduğunu belirttim. Geri ödemek yerine babasının ölümünü beklediğini, evimi almak için plan yaptığını açıkladım. Selim'in yüzü kıpkırmızı oldu. Hiçbir şey bilmediğimi söyledi. Artık bildiğimi belirttim. Belgelerimi toplarken bundan sonra ne kendisinin ne Seda'nın hayatıma karışmasına izin vermeyeceğimi söyledim. Bunu kendisine yapamayacağımı söyledi ayağa kalkarken. Seda'nın bunu duyarsa çıldıracağını belirtti. Seda'nın duyacağını, hoşuna gitmeyeceğini de söyledim. Selim kapıyı çarparak çıktı. Bir saat sonra Seda fırtına gibi girdi mutfağa. Pahalı keşmir kaban giymiş, gözleri öfkeyle parlıyordu. Böyle bir oyuna kalkıştığımı söyledi çantasını masaya atarak. Selim'in eve geldiğinde benim oyunlarım yüzünden titrediğini belirtti. Bu durumun oyun olmadığını söyledim dosyayı yanıma çekerek. Mehmet'in planı olduğunu belirttim. Bana her şeyi bıraktığını açıkladım. Bunun saçmalık olduğunu söyledi sesi tizleşerek. Mehmet'in bunu yapmayacağını belirtti. Selim'in onun tek oğlu olduğunu, şirketin onun olması gerektiğini söyledi. Bu işten ne anladığımı sordu. Anlamam gerekmediğini belirttim. Hasan ağabeyin şirketi güzel yönettiğini, ben Mehmet'in istediğini yerine getirdiğimi söyledim.
Yaşlı kadından başka bir şey olmadığımı söyledi kollarını kavuşturarak. Şirketi elimde tutamayacağımı, sonunda Selim'e devredeceğini belirtti. Emin olup olmadığını sordum ve masadaki belgelerden birini uzattım. Mehmet'in kendilerine verdiği borçların belgelerinin burada olduğunu söyledim. Faiziyle birlikte ödenecek miktarların yazılı olduğunu belirttim. Seda belgeleri inceledi, yüzü kasıldı. Bunların sahte olduğunu, Mehmet'in böyle yapmayacağını söyledi. Sahte olmadığını, hepsinin noterli olduğunu belirttim. Fatma Hanım'dan aldığımı söyledim. Banka hesapları, transferlerin kayıtlı olduğunu belirttim. Mehmet'in kendilerini sevdiğini ama sorumsuzluklarını da gördüğünü açıkladım. Seda'nın gözleri daraldı. Bunu mahkemeye götüreceklerini söyledi. Bildiklerini ama Mehmet'in her şeyi yasal zemine oturttuğunu belirttim. Avukatımın söylediğine göre davada kazanma ihtimallerinin olmadığını açıkladım. Seda çantasını kaptı. Bunu kendilerine pahalıya ödeteceğimi söyledi. Böyle olmayacağını, bunu kendilerinin kendilerine yaptıklarını belirttim. Sakin ama kararlı tonla. Seda kapıyı çarparak çıktı. Derin nefes verdim. Mutfakta tek başıma otururken ellerim hala titriyordu ama artık korkudan değildi. Bu özgürlüktü. Mehmet'in eski kahve kupası önümde duruyordu. Gerçekten her şeyi düşündüğünü fısıldadım. Beni korumak için kale inşa ettiğini, o kaleyi bırakmayacağımı söyledim.
Evde dolaştım, oturma odasındaki kitaplara, fotoğraf çerçevelerine baktım. Mehmet'in gençlik yıllarındaki gülüşü hala kalbimde yankılanıyordu. Onunla inşa ettiğimiz her şeyi koruyacağımı söyledim. Telefonumu alıp Fatma Hanım'ı aradım. Avukata ihtiyacım olduğunu belirttim. Şirketin geleceğini güvence altına alacak, Selim ve Seda'nın karışamayacağı bir plan hazırlayacak birini önerebileceğini sordum. Alanında en iyilerinden biri olan Kemal Bey'le görüşmemi sağlayabileceğini söyledi. Uzmanlığının aile işletmeleri ve miras koruma konuları olduğunu belirtti. Ne kadar hızlı olursa o kadar iyi olacağını söyledim. Bir hafta sonra avukat Kemal Bey ile ofisinde buluştum. Pencereden dışarı bakarken onun belgeleri incelemesini izledim. Nihayet kafasını kaldırdı. Durumun gerçekten çok iyi yönetildiğini söyledi. Mehmet Bey'in yaptıklarının akıllıca olduğunu belirtti. Ancak Selim ve Seda'nın bu varlıkları talep etmesini önlemek için birkaç adım daha atabileceğimizi açıkladı. Ne yapmam gerektiğini söylemesini istediğimde gülümsedi. İlk adımın Kaya İnşaat'ı doğrudan benim adıma geçirmek olacağını söyledi. Güven fonundan çıkararak. Böylece nihai karar verici olacağımı belirtti. İkinci adım Selim ve Seda'ya borç sözleşmelerine uymaları için resmi ihtarname gönderilmesi olacağını açıkladı. Evle ilgili durumu sorduğumda evin benim adıma kayıtlı olduğunu belirtti. Onların herhangi bir hak iddiası olmadığını söyledi. Ne gerekiyorsa yapalım dedim. O gece eve döndüğümde Mehmet'in koltuğuna oturdum. Her köşesi onun varlığıyla dolu olan bu evde yalnız olmak eskisi gibi yalnız hissettirmiyordu. Artık bir hedefim vardı. Ertesi sabah Selim'den mesaj geldi. Avukattan mektup aldıklarını, bunu neden yaptığımı soruyordu. Ailenin bir arada olması gerektiğini belirtiyordu. Sadece bir satır yanıt verdim. Artık kendimi koruduğum için bunu yaptığımı yazdım. Ailenin sevgiye dayandığına, sömürüye değil dedim. Telefonu kapatıp pencereden dışarı baktım. İlk kez Mehmetsiz bir sabah korkutucu değil, umut doluydu. İki ay sonra bahar güneşi mutfak penceresinden içeri süzülürken kahvemi yudumluyordum. Evin her köşesi hala Mehmet'in varlığını taşıyordu. Ama artık bu his acıtan bir boşluk değil, huzurlu bir teselli gibiydi. Kaya İnşaat'ın yeni belgeleri masanın üzerinde duruyordu. Üstünde benim imzamla. Artık resmen bana aitti. Kemal Bey şirketi güven fonundan çıkarmış ve tüm yetkiyi bana devretmişti. Hasan ağabey her zamanki gibi sadık bir şekilde yönetmeye devam ediyor, her hafta bana rapor gönderiyordu. Selim ve Seda ise sessizleşmişti. Avukatın ihtarname göndermesinden sonra birkaç kez mesaj atmışlar, yanlış anlaşıldıklarını söylemişlerdi. Ama artık onların sözlerine kanmayacak kadar güçlenmiştim. Son mesajlarına da tek bir cevap vermemiştim. Evi satmak bir zamanlar aklıma gelmişti ama şimdi biliyordum ki bu ev Mehmet'in bana bıraktığı en somut hatıraydı. Burada kalacaktım. Bu ev sadece duvarlar ve çatılardan ibaret değildi. Yılların sevgisini, kavgalarını, kahkahalarını taşıyan bir yuvaydı.
Bahçeye çıktım. Mehmet'in yıllar önce diktiği meşe ağacının dalları rüzgarda nazikçe sallanıyordu. Parmaklarımı gövdede gezdirdim. Başardığımı söyledim sessizce. Beni korumak için yaptıklarının boşa gitmediğini belirttim. Şimdi sıranın bende olduğunu, kendimi koruyacağımı söyledim. Gülümsedim. Sonra eve dönüp çalışma masama oturdum. Fatma Hanım'dan gelen yeni e-postayı açtım. İçeride Hasan ağabeyin hazırladığı yeni bir proje vardı. Yerel bir topluluk merkezi için yapılacak gönüllü bir yenileme işi. Mehmet olsa bu projeye bayılırdı. Bu projeyi Mehmet için yapabileceğimi söyledim kendi kendime. Ve ilk defa yalnız olmadığım bir hayatın mümkün olduğunu hissettim. Şimdi sabahları Mehmet'in koltuğunda oturuyor, onun sevdiği kahveyi içerek güne başlıyorum. Artık korkmuyorum çünkü onun beni nasıl koruduğunu biliyorum. Kaya İnşaat'tan gelen düzenli gelirlerle rahat bir yaşamım var. Hasan ağabey şirketi büyütmeye devam ediyor, ben de stratejik kararlarda ona destek veriyorum. Selim ve Seda ara sıra mesaj atıyorlar ama ben artık onlara cevap vermiyorum. Hayatımdan çıkardım onları. Çünkü Mehmet'in bana öğrettiği en önemli şey şu: gerçek sevgi koşulsuz korumadır, hesaplı çıkar değil. Bu evde hala Mehmet'in hatıraları yaşıyor. Her akşam onun fotoğrafına bakıyor, ne kadar akıllı bir adam olduğunu düşünüyorum. Beni sadece maddi olarak değil, duygusal olarak da korumuş. Bana değerli olduğumu hissettirmiş. Mahalleli komşularım zaman zaman uğruyor. Mehmet'i çok sevdiklerini, benim de güçlü bir kadın olduğunu söylüyorlar. Artık kendime olan güvenim tam. Çünkü sevilen ve korunan bir kadınım. Geçen hafta eski bir dostum aradı. Kocası da vefat etmiş, benzer durumda. Ona tecrübelerimi anlattım. Eşinin gerçekten onu seviyorsa mutlaka önlemler almıştır dedim. Araştırmasını tavsiye ettim. Bazen Mehmet'in mezarını ziyaret ediyorum. Ona şirketin durumunu anlatıyorum. Hasan ağabeyin ne kadar iyi yönettiğini, müşterilerin memnun olduğunu söylüyorum. Ona teşekkür ediyorum, beni bu kadar iyi koruduğu için. Akşamları televizyon izlerken yanımda olduğunu hissediyorum. Sanki onayladığını, doğru kararlar verdiğimi söylüyor gibi. Bu ev artık yalnızlık yeri değil, güç aldığım merkez. Kaya İnşaat büyümeye devam ediyor. Yeni projeler alıyoruz, ekip genişliyor. Hasan ağabey bana her ay rapor getiriyor, beraber değerlendiriyoruz. Mehmet'in kurduğu temel sağlammış, üzerine inşa etmeye devam ediyoruz. Artık finansal bağımsızlığım var, kimseye muhtaç değilim. Bu duygu çok güzel. yetmiş yaşında yeni bir hayata başladım adeta. Mehmet'in bana bıraktığı mirasla sadece para değil, özgüven de kazandım. Selim ara sıra elimin önünden geçiyor ama durmuyor. Seda'yı çok görmedim artık. Duyduğuma göre maddi sıkıntıları varmış. Ama bu artık benim sorunum değil. Onlar kendi yataklarını kendileri yaptılar.
Bu hikayeyi dinleyenlere tavsiyem şu: eşinizin nasıl davrandığına dikkat edin. Gerçek sevgi korumaktır, kullanmak değil. Mehmet gibi koruyan bir eş varsa ona değer verin. Benim gibi aldatılan varsa da güçlü olun, haklarınızı arayın. Mehmet'in bana öğrettiği en değerli şey sevgi göstermelik değil, eylemlidir. O beni eylemleriyle korudu. Ben de kendimi eylemleriyle koruyorum artık. Bu evde mutlu mesut yaşıyorum. Mehmet'in anılarıyla, onun kurduğu sistemle. Kimseye muhtaç değilim, kimseye de hesap vermiyorum. Bu özgürlük paha biçilmez. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder ve mutlu günler dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.